İçimizde umut katilleri var. İçimizde umut tacirleri var. İçimizde umut kaşifleri var. İstiyorum ki, diliyorum ki hem sizin adına hem kendi adıma bu kaşiflerden olalım hep beraber. Allah bizi umut kaşiflerinden etsin. Umut katilleri. Adam terminatör. Terminatör öldürüyor. Yani yanına gitsen mesela bir şey konuşacağım, bir şey istişare edeceksin değil mi? Seni mahvediyor ya, moralini bozuyor. Ya Müslüman ne olur ya, geldik daha sana bir akıl danışıyoruz, bir şey söylüyoruz ya. Burada bir iş yapılıyor da sen de bir Müslümansın ya. Hiçbir şey veremiyorsan moral ver ya, moral ver ya, umut ver ya. Yok yok öyle bir şey yok. Adam bir kere kafaya koymuş yani. Her şeye olumsuz bakma, her şeyi menfi nazarla görme, her şeyi kötü değerlendirme. Bunu kendisine asli iş edinmiş. Moral bozmaktan başka bir işe yaramıyor. Bu adam işte umut katili. Çünkü ha insanın umudunu yok ettiniz, ha insanı katlettiniz. Aslında fark yok. Çünkü öldürüyorsunuz onu. Onun yaşama sevincini alıyorsunuz içinden ya. Ona hayat hakkı vermiyorsunuz. Adam belki biraz moralle ayağa kalkacak, onu bırakmıyorsun. Ne diyordu aleyhissalatü vesselam Efendimiz? Bir sünnet değil mi? Bir müminin gönlüne sevinç koymak bir sünnet ya. Hele bir kendinize bir bakın, kaç müminin gönlüne sevinç koydunuz şimdiye kadar. Yanınıza geldi birisi bir şey anlatıyor. Ne yaptınız mesela? Ona moral verdiniz, sırtını sıvazladınız. Farklı bir biçimde onu bir enerjiyle mi gönderdiniz? Yoksa adamın geldiğine geleceğine bin pişman edip mi gönderdiniz? İşte nasıl gönderdiğiniz sizin umut katili olup olmadığınızı ortaya koyuyor. Umut tacirleri var. Bu ifadeyi biliyorsunuz başka amaçlarda da kullanıyorlar. Ne yapıyor adam? Adam umut tüketen bir tip. Derdi aslında senin hassasiyetini, senin heyecanını, senin bir manadaki işte kabiliyetini her neyse bunu kullanan. Bunu bazen birileri din adına yapıyor. Birileri iman adına yapıyor. Birileri vatan adına yapıyor. Birileri bayrak adına yapıyor. Birileri ezan adına yapıyor. Birileri ilim adına yapıyor. Birileri irfan adına yapıyor. Bazen birileri bunu dostluk ve arkadaşlık adına yapıyor. Sana dost görünüyor, arkadaş görünüyor ama aslında senin umudunun tüccarı. Onun derdi senden bir şey almak. Senden bir şekilde rant sağlamak, menfaat sağlamak. Eğer umutları satılan bir şeye dönüştürmüşse birileri, bir metaya dönüştürmüşse, artık fiyat biçiyorsa size. Yani sizin mesela eskiden diplomanız vardı, kariyeriniz vardı, bugünkü ifadeyle diyelim ki popüleriniz var, vardı, biraz farklıydı, etrafınızda bir sürü insan var. Bir imtihan yaşadınız, bunların hiçbir tanesi elinizde kalmadı. Halen buna rağmen eğer o dostluğun, arkadaşlığın, İslam'ın, Müslüman kardeşliğin ahlakı gereği bir şeyleri koruyorsa o adama umut taciri denmez.
Ama bir şeyi menfaate bağlamışsa, o menfaatten başka da bir şey gözü görmüyorsa o adamın adı umut taciridir. Ne yaparsa yapsın aslında o ticaret, yani bir rant sağlamanın gayret ve mücadelesini veriyor. Allah bizi bu iki zümreden uzak eylesin. İnşallah bizi bu üçüncüsünden eyler. O üçüncüsü ne? Umut kaşifi. Kaşif, keşfediyor. Mesela kendisinin bazen morali bozulmuştur, ümitleri biraz zayıflamıştır. Ümit bağladığı bir şeyler olmuştur ama onlar gitmiştir elinden. Sonra kendini zorlamıştır, biraz zorlamıştır. Ne yapmıştır? Kendi içindeki ümidi keşfetmiştir. İmanıyla umudunu birleştirmiştir. Kendisinin ke- kaşifi olmuştur. Sonra da bunu başka kardeşlerine yapmıştır mesela. Etrafına gelmiştir mesela birisi, morali bozulmuş işte. Kendisinde hiç kabiliyet olmadığına inanıyor. Aslında Allah bir sürü ona kabiliyet vermiş ama onların üstünü örtmüş. Sen bir kaşif olarak ona bir şeyler söylüyorsun. Moral veriyorsun. Kardeşim sen şöylesin diyorsun, böylesin diyorsun, şunu yaparsın diyorsun, bunu yaparsın diyorsun. Sen onun içinde perdelere sarılan ya da zedelenen bir umudu alıyorsun, onu başka bir noktaya getiriyorsun. Sen o noktada kaşif oluyorsun. Böyle kaşiflere ihtiyaç var. Ümmetin içerisinde ne kadar sıkıntı olursa olsun, bugün Kudüs işgal altındaymış, bugün Doğu Türkistan böyleymiş, bugün Suriye şöyle darma duman olmuş, bugün bu memlekette bin bir tane sorun varmış, her ne olursa olsun yüreğinde o umudu taşımak ve o umudu farklı bir biçimde insanlara ulaştırma adına gayret içerisinde olmak. Hiçbir şekilde bazen belki dışarıda değil de içeride kendisi Rabbi ile baş başa kaldığında seccadesinin başında farklı hallere girer, o başka gözyaşları döker, o ayrı bir şey. Ama insanların önünde asla umudu zedeleyecek şeyler değil. Hayır, yarın bahar gelecekmiş gibi, yarın bu ümmet ayağa kalkacakmış gibi, yarın kaybedilen değerler yeniden kazanılacakmış gibi, hatta Kudüs'te fetih namazı kılınacakmış gibi. Bu kadar umudu yüreğinde hem de binbir olumsuzluğa rağmen taşıyabilmenin adıdır umuda kaşif olmak. Allah hepimizi onlardan eylesin.